Beyefendiciğim, ee, emekli olmayan birine ekonomi nasıl?
Ekonomi mi? Bunu mu soruyorsunuz? Ekonomiyi mi soruyorsunuz? Ee, on bir buçuk asgari ücret. Bakın pazara. kırk lira. kırk lira var mı ya?
Bu ucuzlamış hali.
Kasaba gidin. dört yüz lira et. Hadi bakalım ekonomide çıkın. Ev kirası, doğalgaz, elektrik, telefon, su. Ha benim telefonum iPhone değil ha. iPhone değil benim telefonum.
iPhone olmak zorunda değil zaten.
Ha yani. Değil ee, ama geçinebilmek mümkün değil.
Ne yapıyorsunuz? Hırsızlık mı yapıyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey yapmıyoruz. Hırsızlık yapmaya
Mail ediyorsunuz, vazgeçiyorsunuz.
e, yok. Onu yapamayız. Çünkü biz atadan öyle gördük.
Yok, nasıl geçiniyorsunuz? Bir de gördüğüme göre alkol de almışsınız, maşallahımız var.
Geçiniyorsun bir şekilde. Tabii canım. O zaten var.
Ha? Ona da para bulmuşuz.
O zaten var. Alkol, sigara zaten var. Alkol, sigara zaten var.
Kız nereden buluyorsun parayı?
Ee, hı?
Nereden buluyorsun parayı?
Nasıl nereden buluyorum?
Asgari ücretli na, nasıl yapacak bunu?
Ben asgari ücretliyim ama ee, ne o?
Atadan dededen zengin.
Köyde, köy, köy, hayır canım, atadan dededen değil.
Evet.
Köyde beş dönüm yerim var. Ekiyorum, biçiyorum, bir şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Geçiniyoruz yani.
Sırf o tütünle alkol için.
E, tabii e, sigara ve alkol önemli.
Sigara sağlığa zararlı.
O mutlaka ama.
Alkol sağlığa zararlı. Gösterme, gösterme.
Hayır hayır.
Gözünü sevdiğiminin sakın gösterme. Heh. Ne çıkaracak merak ettim. Tamam.
Elektronik sigara.
Ta- Güzelim, sigara demiyoruz.
<laughs>
Sigara her dediğimizde RTÜK bize diyor ki sigara sağlığa zararlı. Tekrar ediyoruz. Sigara sağlığa zararlı.
Sigara sağlığa zararlı.
Alkol sağlığa zararlı.
İçmeyin arkadaşlar. İçmeyin arkadaşlar, içmeyin. Ha yani ne gerek var ki?
İçmeyin ya. Adam yemin ediyorum asgari ücrette dünyayı fethetmiş be. Allah herkese senin kafandan nasip etsin.
Var ya, bu kafayı bulmak için çok uğraştım ben. <laughs> Hadi.
Seviliyorsunuz sevgili asgari ücretliler.
Kolay gelsin.
Hoşça